Bazen sadece ruhumuz değil, bedenimiz de bir nefese, bir dokunuşa ihtiyaç duyar. Uzun bir günün sonunda sırtında biriken ağırlığı, omzundaki gerginliği hissedersin. İşte tam o anda seni yeniden hayata bağlayacak bir dost girer devreye. Luxell L X M C sıfır bir ısıtmalı masaj koltuğu. Bu koltuk sıradan bir koltuk değil. Evinin içinde sessiz bir spa, kalbinin ortasında huzurla buluştuğun bir köşe. Bel ve bacak ısıtmasıyla vücudundaki tüm yorgunluğu alır, yirmi iki otomatik programıyla her kasına özel bir masaj uygular. Zero Gravity modu sayesinde sanki yerçekimsiz bir alanda süzülür gibi hissedersin. Kapat ışıkları. Bağla telefonunu Bluetooth müzik sistemine ve sadece bırak kendini o derin huzura. Bazen dinlenmek de bir şükürdür. Çünkü insan hem ruhuna hem bedenine iyi bakmakla yükümlüdür. Rahatlamanın, huzurun ve farkındalığın birleştiği nokta. Detaylı tanıtım videosunu kanalımızda bulabilirsin. Birlikte hem ruhumuzu hem bedenimizi dinlendirelim. Çünkü huzur sadece içimizde değil, yaşadığımız anda da gizlidir. Ruhun da bedenin de hakkı var.